Tamam. Bulut, manyetik kuvvetli hareket eden aracını bize gösterir misin?
Öğretmenim, Lego'dan kendim tasarladım. Mıknatıs itme kuvvetiyle gidiyor.
Harika. Geride gelebiliyor mu?
Öğretmenim, geri anca çekme kuvvetiyle geliyor. Böyle.
Mıknatısın yönünü değiştirdin, öyle mi? Harika. Ben gelecekte araçların bu şekilde hareket edeceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Bulut?
Öğretmenim, bence öyle.
Teşekkür ederim. Bu sana büyük bir artı kazandırdı. Ateş, manyetik kuvvetli hareket eden aracını bize gösterir misin?
Öğretmenim, ben kartondan bir çöp arabası yapmakla istedim. Bunun iki görevi var.
Harika fikir.
Bir arkasına tuttuğumuzda mıknatısı ileri gidiyor.
Harika. İtiyor mu?
Evet. Bir de önüne koyduğumuzda da arkaya gidiyor öğretmenim. Bir de şey, evet.
Bu bir. Bir de
İğneleri de çöp gibi düşündüğümüzde iğneleri kolayca <clears throat> iğneleri işte kolayca toplayabiliyor.
tamam, onlar çöp olsun sokaktaki. Vay, manyetik güçle çöpleri toplattın.
Aynen.
Harika. Arabanı biraz daha ileri götürür müsün? O orayı temizledi. Şimdi gitsin bakalım. Vay. Önden, arkadan bir kişi itiyor. Şey mi? Mıknatıs mı taşıyacak arkada bir kişi? Bir kişi. Neyse, başka bir yol bulunabilir. Harika. Çok sevdim ya. Bravo. Güzel fikir. Senin tasarımın mı?
Evet, ben tasarladım.
Halime, manyetik güçle çalışan aracını bize göster. Ne yaptın? Adı ne bunun?
Ben salıncak yaptım.
Peki göster bakayım nasıl sallanacak.
Böyle yavaşça sallanıyor. Böyle.
Salıncağa binenler kendisi sallıyorlar ya, ben onun için şaşırdım. Bu biraz otomatik gibi mi? Tembeller için mi bu salıncak?
<laughs> Yani.
Peki. Kerem, manyetik güçle çalışan aracını bize tanıtır mısın?
Manyetik güçle çalışan aracım böyle bir şey. Malzemeleri bir kavanoz, birazcık koli bandı, bir tane dil çubuğu, birkaç mıknatıs, iki misket, bir kalem. Öğretmenim, şimdi bunu yukarı kaldırıyoruz. Kalemi altına koyuyoruz. Önce bakıyoruz doğru hizalı mı diye. Sonra yavaşça döndürüyoruz. Böyle.
Peki bu sürtünmesiz bir ortamda olsaydı sonsuza dek döner miydi?
Dönerdi belki.
Ne? Nerede kullanabiliriz bu aracı?
Belki kazmalarda daha pratik kullanabiliriz.
Ha, belediyeler yol kazarken mi?
Kazı işlerinde. Ha, evet, ben öyle düşündüm.
Peki, sevdim. Sevdim, bravo, bravo. Evet Hakan, manyetik güçle çalışan cihazını bize tanıtır mısın? Ne yaptın bakalım?
Adı demir kapan mıknatıs. Mıknatıs demirleri yönetiyor. Yani bu çiviyi yönetiyor. Sağa yönetiyor.
Ne işimize yarayabilir?
Gelecekte bazı demir şeyleri kontrol etmek gibi bir şeylere yarayabilir.
Dur dur bakalım. Dönüyor mu?
Dönüyor, evet ama.
Dönüyor değil mi?
Evet. Ben arada bir yön çeviriyorum ben o yüzden.
Evet.
Mesela.
Evet Zümra, manyetik güç hareket eden cihazını bize gösterir misin?
Öğretmenim böyle yaptığımızda arkasını çevirince itiyor.
Evet.
Böyle yaptığımızda çekiyor.
Çektir bakalım. Harika. Manyetik güçle çalışan bir traktör. Güzel olmuş ya. Çok sevdim. Ben de böyle düşünüyorum. İleride böyle çalışacak arabalarımız. Sen ne diyorsun? İyi mi? Yaparlarsa alır mıyız? Alırız. Sağ ol. Evet Meryem, bize manyetik güçle çalışan cihazını anlatır mısın?
Evet
Değişik bir şey görüyorum önümde.
Evet öğretmenim, normalde bunların böyle düğmeleri vardı. Bu yağmurluğu yırtıyordu.
Evet.
Onun için biz de bunu atmak istemedik naylon diye. Doğaya zarar vermemesini istedik. Onun için böyle mıknatısla yaptık.
Meryem çok hoşuma gitti. Çok değişik biliyor musun? Çok hoş. Gerçekten çok işe yarar bir şey bu arada. Vallahi. Sen tasarladın. Senin aklına geldi. Çok hoş. Çok hoş. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir fikir bu arada. Evet Esila, manyetik güçle çalışan cihazımızı bize gösterir misin?
Ben helikopter değil, helikopterin şeyini yaptım, pervane. Buralar aynı kutup olduğu için yaklaştırdığımda dönüyor. Böyle.
İtiyor yani. Diğer tarafa da döndürebiliyor muyuz onu?
İtiyor. Diğer tarafta dönüyor ama çekiyor.
Çek, çek, yani çek. Tamam, çekmesi lazım. Peki bu fikir ilginç. Böyle hareket eden bir tren olduğunu biliyor musun? Böyle hareket eden bir tren olduğunu biliyor muydun Japonya'da? Buna biraz kafa yorsana, bu iyi bir işe benziyor. Tebrik ederim. Evet Simay, manyetik güç hareket eden cihazımızın adı nedir?
Ben çöp kutusu yaptım bundan. Bu mıknatısla hareket edebiliyor. Eğer mıknatısı diğer kutbuna tutarsak ise çekiyor arabamızı.
Harika fikir.
Bu fikri de ben kendim kafamda üretip yaptım. Bir yerden bakmadım.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet. Öyle.
Güzelmiş ya. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Evet Eylül, manyetik güçle hareket eden cihazımız nedir? Tembeller için salıncak mı?
Hemen burası kopmuş.
Diğer mıknatıs nerede? Şeyde mi? Şu mu?
En son.
Bir mi çekiyor? Tebrik ederim. Ela, manyetik güçle çalışan aracımızı bize gösterir misin?
İçinde bu kutunun mıknatıs var. Buradaki mıknatıs onu çektiği için araba gidiyor.
İyi fikir. İleride bence bütün arabalar böyle gidecek.
Olabilir.
Emre, manyetik güçle giden aletini bize gösterir misin?
Öğretmenim, ben mıknatısla çalışan bir kaykay yaptım. Böyle mıknatıs metal çekme kuvvetiyle onu hızlıca çekiyor.
Peki, kaykay.
Evet.
Evet Yağmur.
Mesela diyelim şöyle ters olduğu için bu geri gidiyor. Şunu da böyle ters
Ne yaptığını söyle bize. Nedir bu?
Araba şey mesela diyelim öğretmenim park yerleri böyle zor oluyor ya. O yüzden bu arabalar için böyle park yeri oluyor.
Yürüt.
Yürütüyorum.
Peki, tebrik ederim.
Ama